Gençler merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Kamera arkasında Gökhan Başkan. Gösterir misin arazileri? Tırmanışa gideceğiz. Eşyalar burada. Aksiyon, heyecan, dram, korku ve komedi. Ve komedi. İğrenç, trajikomedi.
Betonarmeye hayır.
Bu arkadaşın olduğu sahneleri ben sansürleyeceğim. Ailenizle izlemeyin.
Anlat Enes, anlat, nerelere gidiyoruz? Nerelere geldik?
Bakacağız bugün. Transporter, sub transporter kanka.
Biz dağcı görünümlü inşaatçılarız.
Adam şekil hiç şeklini bozmuyor ya.
Aynadan al.
Bak işte
Orijin mi? Orijin Ray-Ban takılıyor bak hele hele.
Yani din tüccarlarında güzel para var. Din ticaretinde.
Bunu niye aldık biliyor musun? Bak bu adam şey imam, the imam. Şimdi gazı işleri falan olursa diye geldi.
Arkası işlere.
Anladınız ya, gazı işte komisyonunu yapıyor.
Biz de ameliyiz işte.
<laughs>
Kazı kazma kürek tutuyoruz Enes'le.
Bir iki oku üfledi temele, indirdi parayı.
Vur kazmayı.
Sonra gelmiş bana diyor yak diyor tata diyor 20 bin lira diyor. İşte onu alacağına bunu al diyor.
Yani tamamen yalan. Hurafe bunlar. Haram helal ver Allah'a. Bu kulun yer Allah'a. Tövbe estağfurullah. Buraları tabii ki kes kanki bak buralar mesleği mahveder.
Editliyoruz. <laughs> İlk defa siz göreceksiniz. Şimdi siz anlatın isterseniz.
Hayvan
Abi çok kuş var. Ben hepsinin ismini bilemem ama bu çakal mesela.
Harbiden
Tabii cam mekanlı olacak burası.
can.
Yoksa senin gibi herkes dokunursa yandı.
Dokun.
Parmak izi.
Sıkıntı yok. Şu an dokunabilirsin. Bunların hepsi gölün kenarında olan hayvanlar. Burada bir kurdumuz var, ayımız var. O çok gerçekçi.
Harbi ayı yani değil mi abi?
Harbi ayı abi. <laughs> Ya bunlar hep kazalarda falan, trafik kazalarında ölen hayvanlar. Sonrasında dolduruluyorlar. Bu tarafta bir tilkimiz var. Bu karaca.
Hoş boynuz.
Yalnız şunun tüyüne bir dokunur musun? Yani böyle bir, bak şuraya boynuna. Böyle bir tüy şekli yok ya.
Allah Allah.
Burada da yırtıcı kuşlar var.
Şey, dans var.
Adam baksana bildiğin kompozisyon çalışmış yani.
Harbiden.
Baykuşun altında da var bir tane mesela abi.
Evet. Bıldırcın.
Baksana. Bizim de böyle bir çalışmamız oldu.
Bura harbi güzel olmuş.
Burada da bir mağaramız var.
İyi.
Mağaranın öbür tarafında.
Şunlar falan çok gerçekçi ya.
Orası gerçek zaten onlar, gerçekçi değil.
<laughs> Yani bildiğimiz gerçek.
Evet, onları dağdan topladık kardeşim. Bu tarafa da şeyler konulacak. Doğadaki kelebekler, onların kurutulmuşları.
Heh, anladım, anladım.
Bir televizyon olacak burada karşıda.
Bird. Oo, şu da manda mı?
Onlar da manda. Onlar maket, dışarı koyacağız onları.
Maket, evet.
Bu Yenice'nin simgesiymiş manda zaten.
Geçen ben şeyde gördüm, Sinapyon bisikletle gidiyordum, saldırıyorlar.
Mandacılık çokmuş burada.
Ben bu tarafları.
Evet, bu tarafın manda yoğurdu meşhurmuş.
Evet, bura gayet güzel.
İlk sen girdin
Arkadaşlar bu alanlar komple kamp alanı olacak. Çalışmalar daha devam ediyor gördüğünüz gibi. Kum döküyorlar vesaire. Güzel bir yer yapacaklar.
Evet. Şu an tırmanışın bir
Kemençeyi hazırlayıp
Bak yani çok böyle ama kamerayı çevireceğim manzara
aynen. Çok yani şuradan şöyle
şimdi inişin
çok kolay, 2 metre.
lider sen olursun.
<laughs>
evet.
Lider Tahir olur, artçı ben olurum.
Şimdi biraz
Tahir
Oğlum biz ölürüz lan.
yok. Şimdi
karşıya geçmesi kolay.
inişten önceki bir gün önceki gündeyiz.
Önce karşıyı koruyacağız.
Rotaları bir geziyoruz, rotaları inceliyoruz. Uygun iniş noktası ayarlayacağız. Yarın da drone işinde çekimler olacak. Her yer kayalık ama kayalara güvenemiyoruz maalesef. Doğal emniyet noktaları kuracağız.
Nereyi planlıyorsun?
İnişi buradan niye yap?
Şöyle gençler görüyorsunuz.
Buradan inerdik daha.
Kanka oradan ineriz deyip yeter mi lan 60 metre?
Yok.
Oğlum karşı taraf kaç metre sanki? <laughs>
Şu solda sağdan doğru çıksaydın ya direkt.
Ora terse gidiyor sanki biraz. Dur dur dur, kalkmaya çalışma. Yüzeyseldir orada. Bak şu yarmayı görüyor musun? Yarık var. Öyle yapma ama dur. Geri mi çıkıyorsun? O tutmaz seni. Dur dur dur. Sakin. Bayağı bir yükseldiler ya. Çıkın la köleler. Şöyle tam şu tarafa mı baksak ki?
Ya oğlum lan sen de iyi.
He?
Sabah kalkışın açarsın bir de şarkı.
Heh. Gençler bugün burada kalacağız.
Lan yalan lan, şurada evde kalacağız. Sırf video çekmek için yapıyorum hareketi.
Yok lan ya, ciddiyim, burada kalacağız ya.
Tamamen videoları düşmüş.
Bugün çıktığımız yerlerde mi düzmeceydi? Bu adam ölüyordu lan.
Yok yok, burada kalacağız.
Adam inerken hatim indirdi lan.
Harbi ölüyordum lan.
Bunu kafamızın altına koyalım. Şöyle yan yapalım.
Tamam. Zaten yok.
Evet.
<laughs> Hiç onu içimizde de olmaz.
Boy uzun belinde
Şu benim telefonumu getirsene.
rinna yarim rinna, esmer yarim rinna, rinna rinna. Boy uzun belinde rinna yarim rinna, esmer yarim rinna, rinna rinna. Bilen yok mu ya bunu?
Ya bunlar ne anlar vallahi bir şey.
Olur mu ya?
Gençler.
Bilirse Rahman abi bilir işte. Hadi hoca. Evlerinin önü bakla, güvercinler atar takla, atar takla. Al beni koynunda sakla, rinna yarim rinna, esmer yarim rinna, rinna rinna. Al beni koynunda sakla, rinna yarim
Oraya mesela 5 yapmış, yukarı 5 bunlar yapmış olabilir mi?
Muhtemelen.
rinna, esmer yarim rinna, rinna rinna.
Yine de bir bak gel.